Hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin dilinde olan ama e, belki üzerinde çok da durmadığımız bir ifadeye, elhamdülillah'a biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynak Bediüzzaman Hazretleri'nin mektubatından bir bölüm. Bu ifadenin katmanlarını Üstad Hazretleri'nin bakışıyla aralamaya çalışacağız birlikte.
Aynen öyle. Yani bu kısacık cümlenin ardında yatan e, o derinliğe, dil bilgisinden başlayıp inanç boyutuna nasıl ulaştığına bakacağız. Biraz yapboz gibi aslında.
Güzel benzetme. O zaman ilk parçadan başlayalım. Üstad Hazretleri ilk olarak mesela elhamdülillah bir cümle-i Kur'aniyedir diyor. Burada neye dikkat etmemiz lazım?
Şimdi buradaki en temel vurgu ifadenin kaynağı, cümle-i Kur'aniye diyor. Yani bu bizim günlük konuşmamızdaki sıradan bir söz değil.
Hı hı.
Doğrudan Kur'an'dan alınma. Bediüzzaman Hazretlerine göre ifadenin bütün ağırlığı, bütün kutsallığı aslında bu temelden geliyor. Bu ilk adım çok kritik.
Anladım. Yani kökeni onun değerini ve ağırlığını belirliyor. Peki sonraki adım diyor ki bu cümlenin en kısa manası Arap dil bilgisi ve belagat, yani nahiv ve beyan ilimlerine dayanıyor.
Evet, işte burada işin şey, teknik boyutu devreye giriyor. Nahiv ve beyan kaideleri dediği şey, bu Kur'ani cümlenin anlamını nasıl çözdüğümüzün, nasıl anladığımızın anahtarı aslında.
Peki ilk noktayla bağlantısı ne bunun?
Şöyle, hani başta Kur'ani cümle dedik ya, işte bu ilahi kaynağın anlam derinliği öyle rastgele yorumlarla değil, Arap dilinin kendi hassas, kendi özel kurallarıyla ortaya çıkıyor.
Evet.
Kaynak ilahi ama anlama giden yol dil bilimsel ve sistematik.
Çok ilginç. Peki bu kurallar uygulandığında ne çıkıyor ortaya? Üstad Hazretleri bir tercüme veriyor, oldukça da kapsamlı. Ne kadar hamd ve medih varsa, kimden gelse, kime karşı da olsa, ezelden ebede kadar hastır ve layıktır o zat-ı vacibül vücuda ki Allah denilir. Bayağı geniş bir mana bu.
Kesinlikle. İşte burada anlam katmanları üst üste binmeye başlıyor. Bakın nasıl ilerledik. Önce ifadenin Kur'ani olduğunu tespit ettik.
Hı hı.
Sonra bu Kur'ani ifadenin anlamının nahiv ve beyanla, yani dil bilgisiyle çözüldüğünü anladık.
Evet.
İşte bu okuduğunuz tercüme o kuralların uygulanmasının bir sonucu. Tek tek bakalım. Ne kadar hamd varsa diyor. Yani aklınıza gelebilecek her türlü övgü.
Hepsi.
Evet, kimden gelse, kime karşı olsa. Yani övenin veya övülenin kim olduğu fark etmiyor.
Anladım.
Ezelden ebede, yani zamanla sınırlı değil. Ve bütün bunlar kime ait? Sadece ona. Yani Allah denilen vacibül vücuda, varlığı zorunlu olan tek zata.
Hem ona ait hem de o buna layık. Gördüğünüz gibi her bir detay önceki adımların üzerine ekleniyor.
Peki bu ne kadar hamd varsa, yani bütün övgüleri kapsama fikri tam olarak nereden çıkıyor bu tercümede, dil bilgisel olarak?
Hıh, işte orası önemli. Üstad Hazretleri bunu eli istiğraktan çıktığını belirtiyor. Elhamd kelimesinin başındaki el takısı var ya.
Evet, o belirli artikel gibi olan.
Aynen. Arapçada bu takı bazen bütün, hepsi anlamını katıyor. Yani istiğrak kapsama anlamı veriyor. Dolayısıyla elhamd sadece bir hamd değil, bütün hamdler demek oluyor.
Anladım.
İşte bu küçücük dil bilgisi detayı, yani istihrak, ifadenin anlamını inanılmaz bir şekilde genişletiyor. Ve bu kural, yani nahiv dediğimiz şey, hani başta konuştuğumuz Kur'ani cümlenin doğasından gelen o zenginliği bize gösteriyor.
Gerçekten müthiş bir detay. Peki, kimden gelse, kime karşı olsa genelliği nasıl sağlanıyor? Övenin veya övülenin belirtilmemesi mi bunu sağlıyor?
Tam olarak öyle. Bediüzzaman Hazretlerine göre hamd kelimesi bir mastar, yani eylem ismi. Ve cümlede bu eylemi yapan fail ya da bu eylemin yöneldiği kişi mef'ul açıkça belirtilmemiş.
Evet, hamd Allah'adır diyoruz sadece.
Aynen. Arapça dil bilgisinde bu tür durumlarda, yani fail veya mef'ul belirtilmediğinde anlam genellikle genele yayılır. Kimin övdüğü, neyi övdüğü önemli olmaz, her türlü övgü bu kapsama girer. Bu da yine bir nahiv kuralı.
Hmm.
Bakın şimdi zincir nasıl kuruluyor. Önce Kur'ani cümle dedik, sonra el takısıyla gelen istiğrak yani kapsayıcılık. Şimdi de fail mef'ul belirtilmediği için gelen bu umumiyet yani genellik, anlam katman katman açılıyor.
Peki ya zaman boyutu? Ezelden ebede kadar anlamı nereden geliyor? O nasıl çıkıyor?
O da cümlenin yapısından kaynaklanıyor. Elhamdülillah ifadesi bir fiil cümlesi değil, isim cümlesi. Yani bir eylem bildirmiyor, bir durumu tespit ediyor.
Doğru bir fiil yok.
Evet, Üstad Hazretlerine göre Arapçada isim cümleleri genellikle bir durumun geçici olmadığını, kalıcı olduğunu, devamlılığını ifade eder. Yani hamd Allah'adır demek şu an öyledir değil, hep öyledir, hep öyle olacaktır gibi bir süreklilik anlamı taşıyor.
Hmm.
İşte bu isim cümlesi yapısı az önce bahsettiğimiz o kapsamlı eli istiğrak ve genel fail mef'ul gizli olan övgünün zamanla sınırlı olmadığını, ezelden ebede kadar geçerli olduğunu bize anlatıyor.
Hepsi birbiriyle nasıl da bağlantılı değil mi?
Gerçekten çok mantıklı. Şimdi geldik lillah kısmına. Hamdin sadece Allah'a ait olması, ona özgü, has olması ve onun buna layık, müstahak olması anlamı nereden geliyor peki?
Oradaki kilit nokta lillah kelimesindeki L harfi. Yani o L sesi başta.
Evet. Bediüzzaman Hazretlerine göre bu harf, yani lam-ı cer, Arapçada birkaç önemli anlam taşıyor. Aidiyet, bu onundur, ihtisas sadece ona mahsustur ve istihkak, o bunu hak eder.
Üç anlam birden mi?
Evet, bu bağlamda üçü de geçerli. Yani önceki adımlarda anlamını açtığımız o engin, o genel, o sürekli olan hamd var ya, İşte bu küçücük li harfi bütün o manayı tek bir adrese yönlendiriyor, Allah'a.
Evet.
Sadece ona aittir, sadece ona mahsustur ve sadece o buna layıktır. Bu harf adeta tüm o geniş manayı toplayıp, mühürleyip sahibine teslim ediyor.
Muazzam. Son bir nokta kaldı. Neden özellikle zat-ı vacibül vücut vurgusu var tercümede? Yani varlığı zorunlu olan zat. Sadece Allah'a aittir demek yetmez miydi?
Çok güzel bir soru. Üstad Hazretlerine göre Allah lafzı, Cenab-ı Hakk'ın tüm diğer güzel isimlerini, Esma-i Hüsna ve sıfatlarını içeren en kapsamlı ismi, yani ismi azamdır.
Hı hı.
Bu ismin doğası gereği varlığı bir başkasına bağlı olmayan, kendi kendine var olan, varlığı mutlak ve zorunlu olan bir zatı ifade etmesi gerekiyor. Buna delaleti iltizamiye diyorlar, yani ismin zorunlu olarak işaret ettiği anlam. Allah dediğimizde aslında onun varlığının zorunluluğunu da zımnen kabul etmiş oluyoruz.
Anladım.
Şimdi bakın, bütün halkaları birleştirelim. Kur'ani cümleyle başladık. El ile hamdin bütünlüğünü istigrak, fail meful gizliliğiyle övgünün genelliğini umumiyet, isim cümlesi yapısıyla zamanüstü oluşunu devamlılık, li harfiyle sadece Allah'a aidiyetini ve onun layık oluşunu ihtisas ve istihkak anladık. İşte bütün bu muazzam mana en kapsamlı isim olan ve doğası gereği vacibül vücut, yani varlığı zorunlu olan tek zatı ifade eden Allah lafzında düğümleniyor. Hepsi birbirini tamamlayarak bu sonuca ulaşıyor.
İnanılmaz gerçekten. Tek bir cümle bu kadar çok anlam katmanını, bu kadar ince dil bilgisi kurallarıyla nasıl taşıyor? Üstad Hazretleri de zaten bu yüzden başka bir dile birebir çevresinin çok zor, hatta imkansız olduğunu söylüyor, değil mi?
Aynen öyle. Özellikle Arapça dil bilgisinin bu eşsiz yapısının altını çiziyor.
Yani tek bir harfin, bir takının, cümlenin isim veya fiil cümlesi oluşunun bu kadar derin manaları kapsayıcılığı, genelliği, devamlılığı, aidiyeti, hatta varlığın zorunluluğu gibi metafizik bir boyutu aynı anda ifade edebilme gücüne dikkat çekiyor.
Evet.
Ona göre bu durum sadece dil bilimsel bir ustalık değil, aynı zamanda Kur'an'ın ilahi bir mucizesi. Bu kadar derin ve üzerinde ittifak edilen bir zahiri mananın bile bu kadar kısa ve öz bir ifadede toplanabilmesi, başka dillere aynı kuvvet ve zenginlikle aktarılmasını neredeyse imkansız kılıyor.
Gerçekten de elhamdülillah demek, bu açıklamalar ışığında bakınca, hani sıradan bir çok şükür veya teşekkür ederim demekten çok çok öte bir anlama geliyor.
Kesinlikle.
Sanki bütün varlıkların, bütün zamanlar boyunca yaptığı, yapacağı tüm övgülerin kaynağı kim olursa olsun, hedefi kim olursa olsun, aslında tek bir yere, varlığı zorunlu olan o tek zata, yani Allah'a ait olduğunun ve sadece O'nun buna layık olduğunun evrensel bir ilanı gibi.
Çok güzel özetlediniz. Aynen öyle. Bu kısa sohbetimiz bile dilin, özellikle de Kur'an dilinin ne kadar muazzam bir derinliğe sahip olabileceğini gösteriyor bize. Hani günlük hayatta belki hiç farkında olmadan otomatik olarak kullandığımız ifadelerin ardında yatan bu zenginlik, bu incelikler gerçekten üzerinde düşünmeye değer.
Evet, kesinlikle.
Belki de bu durum size sıkça kullandığınız başka dini veya kültürel ifadelerin kökenlerini, anlam katmanlarını da merak etme kapısını aralar. Kim bilir, üzerinde düşünülecek güzel bir nokta gerçekten.